Evet arkadaşlar, bugün sizinle fakir versus fakir ve zengin kız birinci bölüm oynayacağız. Hadi başlayalım. Hiç rahat uyuyamadım ya. Karnım da çok acıktı. Bir haftadır tokum. Açım. Bugün ne yiyebilirim ki? Bari bir tane yalnız biriymiş gibi üzgün durayım, insan geçerken yapsın. Ay bu arabayı korumakla çok yoruldum ya. Ben bu arabaya bin, binip götüreyim mi acaba? Yok yok, ben öyle birisi değilim. Arabam ne durumunda acaba? Gidip bakayım. Merhaba. Merhaba efendim. Şey, arabamı alabilir miyim? Tabii ki de şurada. Açabilir misin? Tabii ki de. Buyurun. Bu artık senin olsun. Bu arada karnın aç mı? Tabii ki de aç. Baksanıza çok fakirim. Gel o zaman seni bir pizzacıya götüreyim. Hamburger de yersin. Pizza da yersin. Gerçekten mi? Çok teşekkür ederim ama bunlara gerek yok. Olsun olsun, sen gel yine de. Kart. Çıkart. Ben bindim. Hadi sen de gel. Geliyorum. Korumalar şu arabaya bakın, tamam. Çıkart. Çıkart. Hadi gidelim. Hmm. Hmm. Zaten yandaydım. Senin ben gelmeyeceğim. Tamam. Ay buradaymış.
Patron sizin arkadaşınız mı bu? Para almayalım. Evet. Bir buçuk, bir, bir lira alalım lütfen. Zaten o kadar param var. Hmm, bedava olsun o zaman. Tamam. Biz size para üstü verelim. Yok, gerek yok. Yok yok, alın şunu. Tamam. Bakayım. Aa, iki bin iki yüz mü? Çok bu. Bize daha bin iki yüz, üç bin o kadar var yani. Tamam. Görüşürüz. Ay şurada yemeğimi yiyeyim bari ben de. Yemeğimi yedikten sonra bitirdim. Teşekkürler. Yine para üstü verelim. Yok yok. Bu sefer ben size vereyim. Bir, iki lira verin lütfen. On lira vereyim. Buyurun. Teşekkür ederiz. Bir şey değil. Ben nerede kalayım? Artık çok da zenginim. Hmm, bir ev ayarlayayım kendime en iyisi. Ne oldu, ne oldu? iki bin lira kaptın, yine iyisin. Evet. Peki şimdi, sen şimdi benden daha çok zenginsin maşallah. Evet. Ama bu kadarlı ev yoktur ki. Kim demiş? Benim evim bile ondan çoktu. Bakayım evine. Burada ev yok ki canım. Şu duvar gibi yere bak. Orası benim evim. Vay canına. Peki kapısı nerede? Arkadan çıkılıyor canım. Wow. Üstten birazcık duvar gibi gözüküyor ama olsun. Çok güzelmiş senin şeyin. Dışarıda da heykel gibi bir şey var işte. Ay, ben şuraya uzanayım.
Gel benim evime. Sen bilirsin. Koruma kapıyı aç, ben geldim. Tamam efendim. Önce taramaya geçirelim. Koruma. Tamam efendim lütfen. Tamam tamam. Dıt, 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 dıt. Siz değilsiniz. Kapıyı aç bir bakayım. Aa, güzelliğinizden tanıyamamış makine efendim. Ay böyle olur işte koruma bir şey mi ne? Zenginlik de böyle lafları unutturuyor işte. Ay üşüdüm birazcık, örtün beni ya. Birazcık tesadüflü olun. Patronunuzum ben sizin yani. Birazcık tesadüflü olun. Tamam efendim. Buyurun. Ay sobayı da yakmıyorlar ben. Nasıl bir şeye geldim böyle ya? Hemen efendim. Şuradan parayı sok. Sıkma. Tamamdır efendim. Ay sen işten kovuldun. Başka bir işçi. Oradaki fakir şeyi getir bana. Tamam. Fakir şey sizi çağırıyorlar. Tamam. Merhaba. Rahatsız ettim ama beni çağırmışsınız. Evet, seni çağırdım. Ee, ne için çağırmıştınız? Otur efendim. Evet, ne için çağırmıştınız benim? Seni işe ilan ediyorum. Korumalık. Uyuyabiliyor muyum? Hayır. Ya da sen benim yanımda korumalık yapacaksın. Yok yok efendim. O zaman benim evimde yapacaksın. O kuma, korumayı da buraya getireceksin. Tamam. Sizi çağırıyorlar. Geri alın. Evet, haber verdim. Şimdi sen yemek falan filan ye, sonra uyuyor. Tamam. Ay hayat ne zor işte. Bir.
Bir tane para, bir tane para lütfen. Ay şu dilenciye bak ya. Al sana para. Ay, çok güldüm. Al sana para. Ay şurada yatayım, gülmekten öleceğim çünkü. Hah! Ne oldu, ne oldu? Yok bir şey. Rüya mı gördün yoksa? Ne oldu? Ay, üşüyorum şimdi. Ay, ne oldu, ne oldu ya? Ay, ne oldu? Kötü bir rüya gördüm. Sakin ol, yanındayım. Sakin ol, yanında ben varım. Sadece, sadece bir kal.